Ali Bey, anahtarı kimde bunun?
Efendim Anahtarı Renault arabamın içinde.
Tamam, aracınız nerede?
Şu an İzmir Kemalpaşa'da.
İzmir Kemalpaşa'da. Tamam.
Bir çilingir çağırıp açtırabilirsiniz.
Çilingiri çağıralım. Nereye açılıyor bu kapı?
İçeriye açılıyor.
İçerisi ne?
Ne var?
Oda mı? Bölme mi?
İçeri, nereye, ne tarafa derken sağa sola mı açılıyor? İçeride gene böyle evraklar var.
Tamam.
Niye böyle?
Tamam Ali Bey.
Niye gizli?
Çok bir önemi yok. Buyurun bakın ya.
Tamam, açarsan bakalım.
Tamam, bakacağız. Anahtarı, anahtarı olmadığını merak ediyorsun.
Çilingir'e muvakkatim var, anahtarım yok.
Tamam. Çilingir çağır.
Çağırayım mı?
Çağır çilingiri.
Çağır gelsin abi.
Devran, bir çilin, çilingire ihtiyacımız var.
Bir şekilde açıp bakacağız yani. Boş veya dolu önemli değil yani.
Evet, uzaktaysa yakından çağırayım.